Birinci soruda x sıfırdan küçük olduğu için bu mutlak değerin içi negatif çıkar, eksi çıkar. Mutlak değerin içi negatifse eksi ile çarparak dışarı çıkartıyoruz. Buradan üç x eksi üç eksi iki x artı iki şeklinde yazılır. Bunu düzenlersek x eksi bir bulunur. Bakın x sıfırdan küçüktü. Gene bu mutlak değerin içi de eksi çıkar. O zaman eksiyle çarparak dışarı çıkartacağız. Eksi x artı birden cevabımız D şıkkıdır. İkinci soruda kare ile karekök gittiği zaman mutlak değer kalır. Mutlak değer A, A eksi kare ile karekök gittiği zaman mutlak değer kalır. Mutlak değer B artı kare ile karekök gittiği zaman mutlak değer A eksi B kalır. A'mız negatifmiş arkadaşlar. İçi eksi. O zaman nasıl yazıyorduk? Eksi ile çarparak yazıyoruz. B'miz pozitifmiş. O zaman ellemeden yazıyoruz. Eksi B kalır. A eksi B ifadesi arkadaşlar. A negatifse basit bir sayı verebiliriz. Mesela eksi bir. B'ye de bir verebiliriz. Yani A'mız eksi bir olsaydı, B'miz de bir olsaydı mutlak değerin içine çıkardı o zaman. Eksi yani negatif çıkardı. Negatifse nasıl yazıyorduk? Eksi ile çarparak yazıyoruz. Eksi A artı B bulunur. Buradan B'ler gitti. Cevap eksi iki A kaldı. D şıkkı. Üçüncü soruda iki parantezini alıp ikiyi dışarı çıkartırsak birinci mutlak değer iki çarpı mutlak değer x eksi bire dönüşür. İkinci mutlak değeri de x eksi bir şeklinde yazabiliyorum. Bu da on ikiye eşitmiş. O zaman üç tane mutlak değer x eksi bir eşittir on iki olur. üçe de bölersek mutlak değer x eksi bir eşittir dört bulunur. Buradan x eksi biri bir dörde eşitleyebiliriz. Bir de x eksi biri eksi dörde eşitleyebiliriz. X birinci denklemde beş bulunur. İkinci denklemde eksi üç bulunur. En küçük değeri eksi üçtür. C şıkkı. Dördüncü soruda mutlak değer bir eksi x'i mutlak değer x eksi bir şeklinde yazabiliyoruz. İçini sıfır yapan değer bir arkadaşlar. X birden büyükse ve x birden küçükse diye iki duruma bölüyoruz. X birden büyükse mutlak değer x eksi bir olarak yazılır. birden küçükse bir eksi x olarak yazılır. Bunların grafiklerini çizerken ne yapıyorduk? Y'ye eşitliyorduk arkadaşlar. Y eşittir x eksi biri çizecek olursak x'e sıfır verirsem arkadaşlar y'yi eksi birde keser. Bakın burada. Y'ye sıfır verirsem x'i birde keser.
Grafiği çizecek olursak noktaları birleştiriyorum. Böyle bir grafik çıkar. Mutlak değer konusunda arkadaşlar şu üst taraftaki kısım aynen kalır. Alt taraftaki kısmı yukarı bu şekilde katlatıyoruz. Yani mutlak değer negatif çıkmaz. Grafiğin alt kısmı x ekseninin üstünde böyle çıkar. O yüzden böyle bir grafik arıyoruz. Hangi şıkta var? Burası da bir olacak. D şıkkında var. Cevap D. Beşinci soruda mutlak değerin içini sıfır yapan değer arkadaşlar eksi iki. O zaman x büyük eksi iki ve x küçük eksi iki diye iki parçalı fonksiyona ayırıyoruz. Eksi ikiden büyükse normal çıkar iki x artı dört. Küçükse eksi iki x eksi dört şeklinde yazıyoruz. Bunları y'ye eşitlediğimiz zaman bu doğruların grafiklerini çizecek olursak önce y eşittir iki x artı dörde bakalım. X'e sıfır verdiğim zaman y'yi dörtte kesiyor. Y'ye sıfır verdiğim zaman x'i eksi ikide kesiyor. Bu noktaları birleştirecek olursak bu şekilde bir grafik çıkıyor. Mutlak değer konusunda ne yapıyorduk? X ekseninin üstündeki grafiği aynen alıyoruz. Altındaki grafiği yukarı bu şekilde katlatıyorduk arkadaşlar. Yani negatif tarafı pozitif yapıyorduk. Bu grafiği arıyoruz. Eksi ikiye dört hangi şıkta var? E şıkkında var.